Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize günaydın canlar, hayırlı sabahlar. Bugün güzel, güzel, çok güzel. Şöyle sabah havamız, sabah sabah yerleniyor arkadaşlar Ali'yle. Elimize havamızı alıyor. Şöyle bahçeye de geliverdim. Hasatım pazarıma ecik bir şeye kalmış.
Tertemiz hava.
Ama Allah bereketini versin, Allah artırsın.
Verir verir artırır gel.
Daha ne olacak canım?
Az biber az şey arkadaşlar Hatice'nin böyle.
Bir de iki, onu elleme, o kırmızı bir tane tohum.
Evet tamam. Tohumluk bırakmış onları.
Kurt deliyor.
Kalsın, ne yapalım?
İşte ne yapalım ya, çok emek veriyor. Hani o da şöyle canlar bu şekil.
Kurtlanıyor oluyor.
O da insan üzülüyor he. Dur şurada bir tane kırmızı var. Şunu da alayım. Onları yine şurasına alayım böyle. Pembe miymiş?
Hı?
Bu domates atma. Pembe miymiş bu?
Pembe pembe. Pembe pek çok.
Hmm. Bu anamdan gettiklerim herhalde.
Arkadaşlar şurada arada büyük büyük böyle ama şöyle doğal e, ata tohumu derler arkadaşlar.
Hele yaprağından belliydi. Olsun, pembe olsun varsın. Ne yapak? Salat yemeği pek güzel olur. Şu biberi niye görmemişim?
İşte şunlar arkadaşlar bakarsanız böyle.
Ha herif.
Hı.
Şunu niye görmemiş geç?
Dedim ya ben geçen. Bunlar büyüyor.
Ana.
Biberler ha, ona da ona da yemiş.
Bunda bir şey deliyor. Tövbe estağfurullah. Neyin nesi? Havasından mı?
Ya her olan sana e, şey yapmıyor. Rabbim doğadaki o böcük börtek hepsi onlar da nasibini alıyor. Onlar yemeyecek mi?
Domates çok güzel. Lakin sağlam sağlam. Binde bir sağlam var arkadaşlar. Hep delik. Böyle hep atıyor. Şurada bir güzel bir tane var. Ondan sonra işte.
Kavunlar da olursa yiyeceğiz arkadaşlar. Üç tane. Kuzu kuzu.
Aa. Elimde olsa alacağım bir sefer bakayım. Yapacak bir şey yok.
Hatice kabak var Hatice.
Görmedim. Bakayım.
Aha burada var.
Allah. Benim.
Bu kurumuş. Şunu yolalım buradan.
Neyi?
Şu kuruyanı.
Onu su kış şeye kadar girme şenelecek. Dol kabaklara uyma.
O, tamam kabaklara uymuyor hadi.
Ha, uyma zararı yok. Suyu verecek, canlanacak öyle yok.
Tamam orada kabağı almıyor mu?
O bir tane yavrum bize.
Şu koyuyorsun. Bunlara su vereceğim, şeye kadar duracak.
Evet doğru.
Yani. Baharacak.
Arkadaşlar bu da böyle bir kabak oldu.
O kararmış.
Bir tane dışarıda büyüğümüz var. Şöyle onları da onu da sizlere. Şurada. Kolunu dışarı çıkarmış arkadaşlar. Burada büyük bir kabağımız var.
O işte bir tane bir kavak Allah vermiş bir tane yani.
O da bir tane yeter.
Ee, bir tane vermiş şunlardan aldım büyük pahalı.
Bir tane de burada var arkadaşlar yine bal kabağımız.
Tohum.
Tatlı yapmıyor.
Tohum şunlardan.
E onlar. Ben bal kabaklarını diyorum Hatice.
Boşa kaynadı kaynadı gitti.
Hadi gidelim.
Çay suyu kalmadı hocam. Hadi. Bir kere boşa oraya oraya oraya. Kabak kurudu mu ucundan geri yeşerecek, şöyle şöyle dökecek. Neyse tamam. Bunlar susuz kalmış hadi.
Onun suyu aşağı gidiyor. Arkadaşlar dış tarafa da böyle e, dağdan doğal incir getirmiştik. Onlardan dikmiştik. Onlar da tuttu. Asmamız tutmuş tutmuş.
Dibine azıcık toprak atalım su koyalım.
Olur.
Bu da susamış.
Ya o suyu bir türlü dolduruyorum dibine.
Kuşlar içine.
Büyüdü, o da büyüdü. O da büyüdü.
Patlıcanları güzel şuradan aldım işte. Üç liraya dört beş lira. Arkadaşlar güzel olsun patlıcan. O etteki patlıcan.
Bu da
Bir ondan bir ondan. Sepet var.
sepette oldu.
Daha ne olsun git.
Türlü de pişirebilirsin. Ee, bir tane de kabak alsaydın içine. Karışımlı güzel olurdu.
Ne patlıcanı mı diyor?
Patlıcan, domates, biber.
Daha, daha dün yedik bak. <laughs> Patlıcanı dün yaptım, kavurmadım.
E hadi yürü.
Patlat patlıcan olabilir. Patlat patlıcan. Hiç güzel ya. İnşallah ne kavun olacak da burada karpuz kavun. Güzel olacak. Daha yok herhalde böyle de.
Yaprakları canlı.
Ee, inşallah suyumuzu alalım.
Var var, bunun dibinde kavun görür. Var da saklıyor. Örselemeden şöyle bak. Ben gördüm bunu. Düşürmediyse ne?
Yok.
Var bunda.
Aha.
He, orada var.
Şurada ufacık. Ha. O da acı gibi bir şeymiş bak.
Olabilir o.
Acı da olabilir belki. Kara acı olabilir. Hadi gidiyorum ben daha.
Hadi.
Onlar acımış. Hele olsun bak olsun ona göre bir şey.
Bunları güneş mi yaktı böyle?
Yine işte.
Olmamış daha.
Yok abla. Çayımız boşa kaynadı dedim ya.
Arkadaşlar sepetimiz yine de hiçbir şey yok dedik ama sepetimiz doldu.
Altında ben kısmamışım. Yine buna şükür. Ya Rabbi çok şükür elhamdülillah. Şu elimden bir yıkayacağım.
Tamam. Çayımız da kaynadı.
Hadi. Çay dedim ya sana. Altını fazla kısmamışım boşa.
Sepetimiz de bu şekilde arkadaşlar. Patlıcanlı, biberi, maydanozu. Rabbim ne verdiyse azıcık bamyası diyen hesap
Ben şuradaki havluyu
kaldırdık.
daha oradan şunları bir yıkayayım.
Olur.
Dur. Ben bir patlıcan patlatayım da yiyeyim bari. Üç müydü?
Bir tavayı koydum.
O ayrı, o orada bir şey yapa koysun tava. O da orada patlasın. Ocak batacak ama varsın batsın temizlerim. Arkadaşlar önemli değil. Patlıcan patlatmasını seviyorum ben. Patlıcan üç mü dört müydü? Dur. Dört biliyorum ama aa, yanlış saymışım.
Üç üç.
Arkadaşlar bugün menümüzde melemen yapacağım canlar. Şuradan bir tabak alayım. Bir iki tane. Sade bak, soğansız biber mi kavruklayayım, yumurta mı kırayım, soğanlı melemen mi yapayım, hangisini istiyorum?
Ben soğanlı kendin seviyorsan kendine yap. Sen patlıcan közlüyorsun da.
Tamam, ben ballıcana şey yaparım o zaman.
Şey yap bana, maydanozu, domatesli, biberli.
Tavuk. Tamam tamam.
İki de yumurta içine.
Tamam tamam anlaşıldı arkadaş. Dur şunu
Hah, maydanozunun sapıyla doğra. Sapı da önemli.
ben kendime şey yapacağım.
İnce ince. He, kendine tamam.
Dur neyse. Yine şöyle bir açır. Domates, biber. Yeter, fazla da olmasın değil mi?
He.
Yeter. Bir iki de biber atayım içine.
Acıları varsa acılarından at.
Acı demin elime koparttım da iki cin biberi. Nereye düştü bilmiyorum, içine katayım.
Neyse yoksa uğraşma gel.
Kattım mı aldım o da. Bazen unutuyorum gidiyorum. Belki acı olabilir canım.
Patlıcanların yanmaz mı?
Yalnız yalnız acele ettirme bana. Bir dur, elim ayağımı da daralttırma, bir dur.
Tamam.
İki dakika. Orada yapacağım. Ben bunu hallederken
Yok daha biraz hafif şeydi de böyle yüzleri bir şekil.
bunu işte çevireceğim canım.
Ne güzel koktu patlıcan.
Burcu burcu.
Arkadaşlar aslında onu közde yapmamız lazım da işte yapamıyorum. Aşağı şey yapamıyorum.
Daha bir şey yok ki. Alttaki yanmış olan.
Alemiyorum. Bir sefer aşağı alemeyince de olmuyor. Şöyle iki de yumurta arkadaşlar. Yumurtalar da şöyle bir.
Közde olsa daha güzel olur da.
İşte onda şey yapamıyoruz. Ocağımızı bir elimizde deyip de daraltabildik mi duruyor daha işte. Arkadaşlar inan ki vallahi şey yapamıyoruz. Yapamıyoruz değil mi?
Yani
Ocağımızı
suyu tezgahın üzerine döktün, şeye döküyorum derken.
öyle mi?
Tabii.
Şey, oluyor bazen her şey oluyor. Hani olmazsa iyi de. Patlıcan pek güzel koktu, onu bunu boş ver. Buram buram koktu vallahi, ne güzel koktu arkadaşlar. Bismillah, şu sapıyla dedim. Heh. Bir iki tane biber. Hatice'nin patlıcanları.
Rabbim ne verdiyse bahçemizin taze taze ürünler işte Hatice.
Yok. Allah bunu atmıyor gene de kurban olduğum Rabbim bizler için kaç çeşit şey yaratıyor ya.
Ya kaç çeşit ekersen
İnsanoğlu biraz doyumsuz oluyor dedi.
biraz.
Sapı mıydı?
Olur olur. Al, al evet.
Yeter mi bence?
Şunu şimdi daha.
Arkadaşlar benim gözler gerçekten koruyor.
Görmüyor.
O kadar da kor değilim eğer.
E, görmüyorum dedin. Kabul et yani. Allah Allah.
Yani koruyor da yok.
Niye kızıyorsun yani hemen ben bir şey dedim mi?
O kadar da sen sen koku beni bahar kor ettin.
Aparlanıyorsun. E var azıcık.
Değerim o kadar. Ecik var da o kadar da
Yaşlandıkça gözler gidiyor işte. Benim de hani kabul et.
o kadar değerim canım yani o kadar da görmüyorum.
Aman aman seninkiler iyi görsün, benimkiler az görsün. Tamam.
Sus her sabah sabah doğuşa başlama gene ha. Bir sus da bu işte bir yiyek da.
Batırdım ocağı yine.
Yapan temizleyen ben temizliyorum, seni temizleyeceğiz.
Ben temizliyorum tabii.
Yalanın kurusun. Vallahi inanma arkadaşlar.
<laughs>
Ha, ocak değil yanından geçmeye. Kim demiş temizliğe değil.
Ya bir de ocak mı temizleyeyim Allah aşkına.
Yapmazsın, ben bilmiyorum mu? O işlere bakmaz arkadaşlar, bakmaz siz.
Maydanozlar da pişiyor Hatice. Ne istedin maydanozlardan?
Ne bileyim bilmiyorum ki. Ben de bir bilsem bazen bilemiyorum hala. Kabukları da bazen
Soyuyor arkadaşlar Hatice Hanım.
aslında sıcak su koysam daha tez soyulur iki domatese de koymak istemiyorum. Bu melemen Ali'nin balca patlatması benim arkadaşlar, öyle diyelim.
Ya doğra kabuğuyla gitsin, uğraşma.
He.
Doğra kabuğuyla.
İstiyor mu?
He ben ne olsun, ne yapayım, Allah Allah.
Kapçıklı oluyor ya onun içinde. Tahta kaşık var mı bir tane baksana canım.
Ben nereden bileyim Hatice senin taht.
Çekmecede herifcağız nerede olacak? Bak bak kaşıklığı bilmiyorum Ali. O kadar da. Aa, iyi.
Tahta kaşık mı istedin? Kepçe istemedin değil mi?
Ee, kepçeyi kafama da vurma ha.
Niye vurayım canım, Allah Allah. Al daha hani bir şey yok ki, ne karıştırıyorsun bana sen?
Bak bak yakacaktım kaşığı nereye koydum. Buraya koyaydın ya. Diyor ki ne bileyim ben kaşığı, kaşıklığın yerine bir senedir öğrenemed, öğrenemediysen ben ne öğreneyim herif.
Mutfağıma karışma diyen sen değil misin?
Arkadaşlar vallahi şöyle bir böğün diyorum, yemeğe geç yap diyorum, bana ne diyor.
E bana ne tabii. Ondan sonra diyorsun ki şuraya bir tabak bırakıyorum. Diyorsun ki ey niye suya tutmadın koy.
Arkadaşlar akşam yoğurdu yemiş şuraya koymuş, kuruyor tıkır tıkır. Mübarek bunu yıka, makine burada koy, eline yapışmaz. Bunu bir yapmadın, iki yapmadın.
Hmm.
Mahsus kareze yapar gibi her gün yapıyorsun onu. Ben bilmiyorum. Aynısını ileri gün gene yapıyor. Tembihliyorum da Ali. Bak bunu böyle yapma. Ondan sonra kavga başlıyor.
Sen benim dediğimi tutuyorsun ki ben senin dediğini tutayım.
Mahsus ediyorum, mahsus. Ben bilmiyorum seni. Yani. Ondan sonra da unuttum karı. Unutmuyorum. Oraya koyarken unuttum.
Bak biberlerin pişmiş.
He, ben bir şey yapma herif. İnsanın eline ayağına dolaştırma. Canı sağ olasın. Bir dur.
Daha pişmiş diyorlar.
Bir dur. Canım sağ olsun bir dur. Bazı kadınların haklı yanı var ama haksız duruma, haksızlığa durumuna düşüyor.
Haksız yanı daha çok.
Bakma sen. Aslında kadınların yükü erkeklerden daha ağır. Onu diyeyim.
Hı hı.
Vallahi daha ağır. Kadınlar kaç iş yapıyor? Erkekler bir iş yapıyor. Kadınlar bir tek işine, erkekler ondan uğraşıyor. Bakma sen. Kadınlarımızın yükü ağır Ali. Her iş kadınlara oluyor.
Evet arkadaşlar, melemen bu işte. Azıcık daha dalazlandın mı fazla böyle salça gibi olmadan.
Kız inşallah sağ vermedim.
Tuzlu körelmiş.
Tuzların, tuzluğun gözleri dolmuş.
Hmm. Şimdi Ali böyle diri yiyor bu arkadaşlar.
Evet, maydanozumu da doğrasaydın keşke içine.
Onu da doğrayacağım, bir dur acele etme. Evet, evet bir dur, dur. Canın sağ olsun. Evet dur. İki elini iki pabuca sokma, bir dur işte doğrayacağım. Canın sağ olsun, dur. Arkadaşlar çok iyi, çok ıslah. Ama ki iki elini iki pabuca sokar. Hadi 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 gel. Bazen arkadaşlara diyeyim ki bir de ahı var. Ah.
Ah var, ah var. Ah!
Ah ah.
Benim söylemimde, lerimde de arkadaşlar ah var diyeyim. Ne diyeyim, Hatice'den öğrendim. Ah var.
Ah, ahı var canım, ahı var işte. Ne yapacağım? Ah Ali ah ah.
Biraz az oldu ama neyse maydanozu. Yeter.
Ali yeter, onu da şeyin içine koyacağım. Yeter daha maydanozu doğruyor.
E alma maydanoz diyordun. Ne oldu? Niye onun içine koyuyorsun? Madem benimkinin içine koy.
Ballıcan yapmayacaktım Ali, bak sabah sabah kavgaya tutuşma arkadaşlar. Gerçekten Ali beni hem geriyi hem kavga ediyor. Bir dur herif, bir dur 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 işte canın sağ olsun bir dur. Elim ayağımı birbirine katıyor sabah sabah. Hadi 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 işte bir şey. Acele etme. Yumurtanı da çiğ yer misin? Bana mı?
Yo, o kadar da değil.
Dur o zaman yeter.
Domateslere sürtele lan, karıştırsan işte.
Lan deme ne lan? Bana diyorsun da he.
He, pardon. Bayan.
Aman kaba o herif, kaba odun odun. Ondan sonra ben ay deyince bana arkadaşlarımız diyor ki öyle diyeyim.
Benim e, tavayı kenara al. Senin şeyleri yap. O kendine gelsin biraz. Tavada gelsin tavada.
Ya elimi ondan alacağım herifcağızım ya beni daratma kurban olayım, yapma sabah sabah işte dur işte.
Evet tamam.
Bunu atma ne olursun ha. Pişti işte ha. Bu sene olsun. O bir şey koysun hiç. Masayı bir silelim. Olur mu?
Tamam. Olur. Ver ben masayı sileyim.
Al masayı götür bir sil lazım.
Sen onu hallet.
Arkadaşlar soframızı hazırladık. Görmüş olduğunuz gibi patlıcanlarımı da Şöyle patlattım salata. Çayım da bu şekil.
Güzel olmuş. Eline sağlık.
Ali'ne de melemen.
Arkadaşlar bugün sabah menümüz görmüş olduğunuz gibi Hatice Hanım'ın altıcan patlıcan oturtması mı diyelim.
Allah ne verdiyse. <laughs> Oturtması yemek olur canım.
Benimki de pişmemiş melemen.
Patlatması da.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Başka videolarımızda görüşmek dileğiyle.